En son Ters 102'nin galasındaymış. Biliyorsun Kaygı'yı seslendirdi orada. Ve asansör fotoğrafı da koymuş. Buraya geliyor muhtemelen. Ben bir arayayım. Ne yermiş, ne yemezmiş.
Alo.
Ne yersin?
Yani tantuni istiyorum bir süredir ama ya da böyle döner möner de olur. Var mı öyle şeyler?
Sayalım abi.
Ya her şey var. Ne istersen var.
Kebap var, pizza var, burger var, tost var, salata var.
Tamam. Burger var.
Ne istiyorsanız var.
Salata. Salata mı söylesek acaba?
Tamam, salata.
Ha.
Daha sağlıklı, daha şey.
Evet.
Program için.
Ya da tost mu söylesen ya? Salatayla da şimdi doymazsam diye endişe ettim biraz.
Tost. Tosta döndük o zaman. O zaman tost çay yapalım ya.
Tamam. Çift kaşarlı tost.
Tost çay yapalım.
Tost çay yapalım.
Tertemiz.
Tamam.
Tost çay, tamam.
Bana doyuyor vallahi.
Tertemiz.
Tamam.
Ben de valla okey.
Okey, tamamdır. Hadi görüşürüz.
Okey.
Tamam.
Bay bay.
Bye bye.
Oh be.
Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Heyecanlıyız, mutluyuz. Sizi böyle bir arada görmek. Hiç görmüyormuşum gibi.
Senin heyecanların ve mutlulukların bu ara zirvede değil mi?
Hamiyet.
Evet var.
Ters 102.
Ters 102.
Ve daha bahsedemeyeceğim bir sürü, yani şu an gizli olan.
Hiç öyle bir şey yok. Oysa ki <laughs> hayatımda başka da yani.
<laughs> Şu an gizli.
Ne varsa ortada zaten ağzımda.
Ya böyle bir geyik var ya şeyde projelerine.
Şey geyiği var. Şu an senaryolar okuyoruz. Şu an senaryolar okuyoruz.
Ya senaryoyu okuduğum anda bayıldım. Ve hemen bu projenin parçası olmak istedim.
Abi. Onu ben de çok yaptım.
Yaptın mı?
Onu ben de çok yaptım. Hala da yapıyorum.
Peki senaryoyu okuduğun anda bayıldığın oldu mu? <laughs> Gerçekten.
<laughs> Literally.
Yani bence oynadığın filmlerde sevmişsindir herhalde.
Literally.
Hiç beğenmediğin filmde oynayacak değilsin herhalde, değil mi? Para için.
<laughs> Abi yani çok sert başladık şimdi yani.
<laughs> Para için. Yok hayır, hiç sert falan değilsin.
Bu daha gelişme kısmının konuları sanki.
Ben aslında övecektim abi. Yani bayağı niye buraya geldik?
Ben biliyorsun pozitif vibe çok sevmediğim için ister istemez
Evet, çok haklısın.
Abi ama yani sevmek zorunda değilsin ama bir yandan da negatif başlamayalım
kötü bir yerden başlamak istiyorum.
Bir yandan da başarılarımı konuşmak zorundayız.
bence.
Ben buraya kadar 1,5 saat yol teptiysem biraz başarılarımı...
Evet.
Hayır, şaka yapıyorum.
Full başarılarından konuşacağız.
Hiç başarım yok benim hayatta.
Nasıl ya?
Yok abi, çok az var. Sizin başarılarınızı konuşalım.
Yani Hamiyet çok başarılıydı.
Bayağı herkes gelmiş yani benim listemde.
Evet, güzel geçti. Harbiye çok güzel geçti.
Storylerde herkes çılgınlar gibi alkışlıyordu. Abi ya inanılmaz bir şey bu falan diye. Volkan öyle mi?
Ya bir kere kusursuz bir oyun ve kusursuz olma ihtimali çok düşük bir oyun.
O kadar mı iyi yani?
Yani canlı müzik var, araya oyun giriyor. Ya koordinasyonu şey dedim ya, nasıl bunu kurtardılar abi? Nasıl yani?
Yani bir de bir rock band'in işte o sırada evet sahnede olması, işte rock müzikali olması, evet.
Çok performans, performans birbirinin içine giriyor şey falan, o önde arkada.
Tabii bir de dönem hikayesi, biraz Yeşilçam tadı falan falan, oralar aslında şey zor da yani. Hani 30 kişilik ekip falan.
Bir de şöyle bir şey var abi, Harbiye gitmişsin, bunu izlemişsin, yani yalandan da kalkıp ya iyiydi ya bravo falan deyip gidecek halin. Tabii ki kalkıyorsun, <laughs> alkışlıyorsun yani. Ne yapacaksın ki?
Abi ben şey anlamıyorum ya.
<laughs> Ya okey falan mı diyeceğim?
Harbiye'de insanların önüne çıkmak nasıl bir şey acaba? Yani hiç tahayyül edemediğim bir şey. En deneyimli, en sakin insanda bile o heyecan tetiklenir ya, imkanı yok yani.
Evet. Ya ben 3 gün yani Harbiye'den 3 gün önce şey rüyaları görmeye başladım.
Harbiye'desin yani.
İşte antre kaçırıyorum, arada altıma <laughs> kaçırıyorum. Yani öyle rüyalar görüyorum yani saçma sapan.
6 Haziran'dan 3 gün önce şey başladı, o stres başladı yani ne yapacağım? İşte yani hiç ezber unutmak falan yani oraları bir şekilde işte kompanse ediyorsun da yani yine de bir yerde ya böyle orada giremezsem mikrofonum düşerse falan yani 40 tane şey düşünüyorsun. Tabii bu olasılıkların kendim düşebilirim, bravo.
Kendim düşebilirim. Ben mesela aynen.
Onu da yaşadım ben sahnede. Onu da yaşadım.
Bu arada çok komik bir şey oldu. Geldik yani oraya, Harbiye'ye. Bir takım abiler vardı. İnanılmaz sakil bir kavga etmeye başladılar. Sakil kavga şöyle olur. Yani hiç denk geldim bilmiyorum. İki taraf da birbirini bayıltacak kadar güçlü olmadığı için sonsuza kadar süren bir yumruklaşma başladı.
Ha bayağı fiziksel bir şey o.
Çok fiziksel.
Aa.
Kafa göz dağıldılar.
Aa.
Yumruk atıyorlar birbirlerine. Ve önünde de Harbiye'ye Hamiyet'i izlemeye gelmiş bir kalabalık sırada bekliyor.
<laughs> İnanılmaz.
Ve 10 metre ötede birbirlerine böyle vuruyor ama yani hiçbir zarar veremiyorlar birbirlerine. Yani <laughs> o kadar sucker punch ki.
Hocam belki bir parçasıdır.
15 dakika birbirlerini dövdüler. Bağırı çağıra falan.
Aynen bir ön gösterim.
Şovun parçası.
Aynen şovun bir
<laughs>
Abi çok komik.
sizin için düzenledik.
Evet.
Sürpriz
Ve böyle
Evet.
olsun istedik.
yanında şey tipler var böyle aldığı şeyleri yiyor girmeden. Böyle onu
Ay çok
İyiymiş bu falan. Çok iyi
izliyorlar falan.
iyi.
hazırlanmışlar. <laughs> Böyle.
Baya baya güzeldi yani.
Evet ya Harbiye'de bir şey, herhangi bir şey izlemenin bence bir tadı var yani işte çocukluğumuzdan beri orada girip benim en büyük hayallerimden biriydi yani bir gün bu sahnede olacağım mı
Patlattılar.
Zeynep Bastık izlemek Harbiye'de.
acaba falan. İzledim bu arada. Zeynep Bastık'ı da izledim Harbiye'de. Harbiye'de çok fazla konser izledim yani. Çok fazla konsere gittim, çok fazla oyun izledim. Şimdi onun üstüne şey oluyorsun yani. Hani bir türlü o da bir işte ölmeden önce yapmayı istediğim şeylerden biriydi yani Harbiye'de oynamak. O da nasip oldu diyelim. Valla güzel.
Peki nasıl hissettiriyor? Mesela ölmeden önce yapmam gereken şeyleri ben yaptıkça
Abi birini yaptım.
Ölüme yaklaşıyormuş gibi insan.
biraz boş hissetmeye başlıyorum kendimi. Yani daha öncesi daha iyiydi gibi.
Ya ben çok az şey yapabiliyorum. Ölmeden önce yapmayı hedeflediğim şeylerin çok azını yapabildiğim için ben de daha çok var yani
Öyle mi? O
Ben hepsini
yaparım herhalde gibi.
zaman benim
tamamladım neredeyse.
Öyle mi?
vizyonum çok darmış o zaman.
Neredeyse. Bir tek benim işte bu Bodrum'a yerleşmek falan kaldı öyle bir şey. O da zaten emeklilik planım. O da kalsın yani. Hani zaten o <laughs> ölümle birleştireceğim ama onu.
O da çok orijinal bir plan abi. Hiç kimseden duymamıştım bu Bodrum'a yerleşme planını.
Abi
Nasıl aklına geldi?
Değil mi ya?
gerçekten ama ilk benim aklıma geldi bak.
İnanılmaz bir vizyon.
<laughs> Gerçekten yıllardır söylüyorum Bodrum'a gitmek lazım diye.
Abi.
İlk senin aklına gelmesi için herhalde 6 yaşında falan aklına gelmiş olması lazım.
Evet abi Halikarnas balıkçısı ve Tansu Tunçel. Yani ikimiz böyle otururken dedik ki ya bu Bodrum çok
6 yaşında gelmiş. Ben Bodrum'a yerleşeceğim ya. Çok buradan stres.
çok gelişecek ya falan.
Çok stresli.
Zaten ben de kusursuz bacak sendromu var. Hani o 6 yaşında böyle şey. Kusursuz bacak.
Körfez'deyiz abi.
Güzel reklam. Öyle Burcu Esmersoylu falan. Kusursuz bacak sendromu.
Kusursuz bacak sendromu müthiş.
Değil mi?
Ben yanlışlıkla kusursuz bacak sendromu dedim değil mi?
Evet.
Evet ama işte buradan hemen böyle çok böyle iyi bacakları olan bir kadının yaptığı bir reklama hemen bunu yazabilirsin.
Oturdu.
Şu an burada reklam filmi çıktı hocam. Kusursuz bacak sendromu.
Bunu alsınlar, kullansınlar.
Evet abi.
Evet abi.
Bizim hayrımıza da işte bir hayır kurumuna
Aynen.
Biz bedavaya fikir mi şey yapmış olduk?
bağışta bulunsunlar. Evet, normalde bu fikir nereden baksan 1 milyon falandır.
Çok iyi.
<laughs> Ya bu arada bir şey diyeceğim. Reklamcılığın yarısı bu ya, çöp. Yani bir şarkı bulup sözlerini markaya uydurduğun zaman reklamcı oluyorsun zaten yani.
Evet ya.
Bir noktada öyle bir tarafı var
Mesela
Evet abi sonra
bu işin.
limonata çok kolay jingle.
9-8'lik bir şey bul.
2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3.
Tıtta tın ta tın tın tıtta. Çünkü limonata.
Çok hoş.
Herkese maydanoz, herkese limonata. Neydi? Kobra Kamil. Neydi? <laughs> Kobra Necdet.
Hiç gerçekten yani.
<laughs> Kimdi lan o adam? Zeynep Bastık'ın doğum gününde de gelmişti.
Kobra Murat.
Kobra Murat ha.
Bravo.
abi
Onun var ya şarkısı. Herkese maydanoz, herkese limonata.
ünlülerin kobrası.
Bugün şeyden şikayet ettim. Bazı insanları tanışıyorum ve hatırlamıyorum. Görselim iyidir yani, anladın mı? Ama biriyle tanışıyorum ve bir dahaki görüşümde hatırlamıyorum. Yani bu o muydu diyorum. Fakat asla unutmayacağım bir insan var. O da Çağla Şikel'le Alişan'ın programına çıkan, hiç kimseyi güldüremeyen stand-upçının programındaki sarı saçlı seyirci kadın. Yani bir anlık bir kamera dönüyor böyle. Böyle gülüyor. <laughs> Hiç kimse gülmüyor.
<laughs> İnanılmaz ya.
Oğlum deli misin sen?
Tamam mı? O böyle gülüyor. Hamiyeti de böyle izleyen bir insan vardı.
Böyle anlatınca benim gözümle.
Full gülerek izleyen bir kadın vardı.
Biri bayılmış bu arada, izleyenlerden biri. Bir sesler çıkmış.
Literally mi?
Evet, literally bayılmış. Tıpkı benim bir senaryo okuduğumda bayıldığım gibi.
Ya bir şey diyeceğim.
O da bayılmış.
<laughs> Bu kadın böyle sıramın hani bir boşluk var, hemen onun yanında oturuyordu.
Haha.
Bütün Hamiyeti gülerek izledi. Ama şöyle.
Bu arada
Ya hayran
Hani
oyun bir melodram bu arada.
kalmış ne güzel ya.
<laughs> Yani.
çok üzücü bir oyun bu arada yani. Tamamen üzücü bir şey yani.
Abi evet. Bir ara lensim fırladı, mikrofonum düştü.
Hayır.
Onlara mı güldü acaba?
Hep gülüyordu. Gülmeyi bekliyordu zavallım.
Lensinin düştüğünü görse ya oradan. Lensi düştü şu an.
Değil mi, böyle şeffaf bir şey fırlıyor ve yani 3000 kişilik salonda bu arada gerçekten lensim fırladı abi.
<laughs> Şu an lensi düştü.
Yani tam oynarken işte öyle durumlarda o kadar gerçekten yok olmak istiyorum ya. Öyle durumlarda gerçekten ölmek istiyorum.
Yani mesela benim için hayat durur öyle bir.
Durdu. Bir de ben abi çok kaygılı bir insanım.
Evet.
Ya öyle şeyleri yönetmek zor yani şeyde, sahnede böyle birinin ayağına mı basacağım? Bir de bir gözüm görüyor, bir gözüm görmüyor. Yani acilen içeri girmem lazım ve biliyor yani Volkan. Hiç sahneden inmiyorum. Yani içeri girdiğim sadece bir sahne var.
Hiç serin yok. Evet.
Orada çıktım, Allah'tan yedek lens almıştım.
Peki ha.
Gittim onu değiştirdim falan böyle bir şey.
Yani onu soracaktım. Yere düşmüş bir lens alıp böyle ya falan diye de koyamıyorsun ya.
Ay yok canım yani o kadar. Tabii tabii öyle bir şeydi.
Tabii canım.
Peki Ters Yüz 2'de hangi karakter olacağınla ilgili bir anlık bir şüphe oldu mu?
Evet. Hiç olmadı.
<laughs>
Tam işte ergenlikle beraber peydah olan, bizi ele geçiren o kaygıyı bayağı böyle şey yapmışlar yani, güzeldi.
Kaygı beni de bazen ele geçiriyor ya.
Beni her zaman ele geçiriyor ya. Başka yani abi başka hakim duygum yokmuş gibi geliyor bazen.
Doğru bir yerden vurmuşlar.
Evet abi.
Gidecek misiniz Defne ile Ters Yüz 2'ye?
Evet, senin tavsiyen üzerine önce biri izleteceğim.
Biraz ağlat önden falan.
Sonra sinemaya götüreceğim.
Defne sayesinde hayatımıza Bluey girdi ve çıkmıyor. İzliyor musun Bluey'i?
Hayır.
Aa.
Bluey'i çocuğu olmayanlar izlemiyor.
Abi ama bence izlemeli.
Ben Kral Şakir'i ve şeyi biliyorum.
Yok, bambaşka,
Rafa'dan tayfa.
Tayfa.
bambaşka bu dünyada. Family Guy'a falan daha yakın yani.
Aa.
Yine oturup da çocuk yokken izlemezsin bence.
Ben izledim abi.
Ama çocuk varken maruz kaldığım bir şey ya.
Hiç de şey olmadım yani.
Şimdi onu biraz düşünmüşler. Ben çok fazla çizgi film izliyorum yani. Çok izledim.
Evet.
Çoğunlukla çok sıkıcı ama Bluey değil.
Şey de düşünmüşler sanki ya bu çocuklar aileleriyle izliyor bunları ya. Onları da birazcık oyalasın, eğlendirsin gibi bir düşünce. Oradaki oyunların bir kısmını yapıyoruz. Basit olanları tabii çünkü çok acayip oyunlar da var yani.
Sizin çocuklarınız aynı yaşta mı?
Yok benimki küçük ya. Daha 3 yaşında.
Ha öyle mi?
O okula başladı yani Defne.
Ha okey.
Defne 6.
Ama yine Blue'yu ikinizin o zaman yani 3
Tabii tabii.
İzliyorlar.
yaşa da gidiyor, 6 yaşa da.
Yani şimdi 6 yaşta başlıyor gezinmeler. İşte o Blue'yi bir anda biraz daha falan oluyor. Yerine işte bir daha heyecanlı bir şey geliyor. Daha aksiyon.
Peki Defne'de şey mi böyle ekran verdiğin an hipnoz, evet ya.
Ne yazık ki öyle ya.
Benim yeğenim Defne de öyle.
Ultimate Pacifier.
Bir nesil kız çocukların ismi Defne mi oldu şimdi ya?
Evet, o da Defne. Ve aynı yaştalar bayağı.
Şöyle kendi okulunda hiç Defne yoktu çocuğun. Ama etrafı parka gidiyoruz, oraya gidiyoruz. Buraya her
Evet ya.
Defne Defne.
yer Defne yani.
Nerelerden Defne'ler çıkıyor?
Her yer Defne var.
Her yerden Defne çıkıyor.
Herhangi sokaktan kızı çevirsen Defne çıkabilir yani.
İnanılmaz. Evet, 2017'de doğan birçok çocuk artık Defne.
Ve bunun altında sanıyorum ki o dönem Fox'ta yayınlanan bir dizinin çok etkisi var.
Bir bit yeniyor. Evet. Evet.
Üzülerek söylüyorum. Çünkü bu beni de aynı ithamla şey yapıyor.
<laughs> Evet, yüzleşiyor ve ablamların da hiç alakası yok bu arada.
<laughs> Çok kötü bir yerde bırakıyor.
Hiç
Ya bu arada
Hiç alakası yok.
izlememişler.
mükemmel bir isim bence. Kadın ismi.
Her zaman çok severim yani. Defne çok böyle
Aynen.
Evet.
temiz, güzel bir isim yani. Ama
Evet, evet.
Evet, kendi içinde artık klişeye dönüştü. Bir ara ada vardı. Herkes ada koyuyordu.
Ada vardı, evet. Ada daha eski ama. O daha
Ada da galiba bu şey ıssız adamdan sonra mı oldu? Öyle bir şey mi? Ada ben ayrılmak istiyorumdan sonra bir ada oldu her yer yani bir an.
Adobe.
şu anda benim çocuğumun servisi Olimpos'a gidiyor yani. Yunan tanrılarıyla dolu. Zeus, işte Ares.
Thales var mı lan?
<laughs>
Kadıköy'de Thales diye bir kafe olduğu
Aynen.
Ales var, evet.
için kimse Thales koymaz.
<laughs> Ares falan var ama tabii.
Ares var.
Ares. Ales falan.
Zeus var. Zeus çok mutludur şu an.
Zeus abi net bir köpek ismi yani.
Pitbull'lardan insanlara terfi ettiği için şu an mutludur <laughs> Zeus. Ya sürekli şey diyordur. Ya ben tanrıyım. Sürekli köpeklere veriyorsunuz ismini falan diye kızıyordu. Şimdi en azından insan.
Şimdi en azından insanlara verilmeye başladan sonra
Evet.
Valla ben Pitbull'u tercih ederdim.
biraz rahatlamıştır.
Bir tane böyle ağzından salya akan çocuğa verilmesindense Zeus ismi.
Ağzından salya akan bir köpeğe verilmesini tercih mi edersin?
Ama öyle bir şey gibi duruyor yani o köpek Pitbull.
Tamam da sen şey yapıyorlar mesela. Zeus gel. Hani böyle şey yapıyorlar mesela. Bu hoş mu?
Abi o gidiyor işte böyle. Hı?
Öbürü de sümüğünü yiyor abi çıkarıp yani çok böyle şey.
Olsun ha. <laughs> Ama bir noktada yememeyi öğreniyor. Bir inkişaf, bir gelişim, bir şey var yani.
Evet, doğru. Doğru. Klasik bir isim koyarım. Zeynep, Meynep koyarım gibi geliyor çocuğum olsa.
Güzel isim Zeynep.
Ama bence de Zeyno der geçersin yani.
Evet, mis gibi hiç. Evet. Oralara dönülüyor bu arada. Kemal, Zeynep falan. Öyle şeyler duymaya başladım sonra.
Volkan.
Volkan hiçbir yere oturmayan bir isim.
Ya evet, biraz karaktersiz bir isim.
Ne konvansiyon.
Ben de bunu konuşacaktım
Acaba
Ben de öyleyimdir bu
seninle.
Nilgün teyze ne düşündü ya?
arada. Ben de öyleyimdir yani.
Çok
Yok be
Ben de hiçbir yere oturmuyorum.
merak ediyorum.
Herkes beni başka bir şeye benzetir. Yani tipim de çok karaktersizdir benim.
Yok be abi.
Sakal bıyığı
Allah Allah.
İsim olarak.
olan herkese bak. Şimdi Twitter'da bana haftalık sen şuna çok benziyorsun abi var, tamam mı?
Kime benzetiyorlar mesela?
Abi herkese.
Ve Edward Norton diyorlardı bir ara sana.
Evet.
Aa evet.
Ya bak.
Beni Büşra Pekin dışında kimseye benzetmiyorlar.
Volkan Öge, Edward Norton yazacağım.
Bence hiç benzemiyorsun.
Gerçekten mi? Bizi benzetiyorlar. Seni kime benzetiyorlar?
Turgut Özal'a benzetiyorlardı küçükken.
Ya bir insanın küçükken niye Turgut Özal'a be?
Gerçekten. Abi gerçekten benim küçüklük
Nasıl bir
<laughs> Küçükken çok
travmam bak.
travma ya?
Bak
benziyor ama gerçekten.
Ay.
bir şey diyeceğim. Küçüklük bir fotoğrafım var. Gözlüğüme kadar her şey yani küçük Turgut. Tabii o zaman sinir oluyordum lan işte hani Turgut Özal'a benzetilmek. Aslında Cumhurbaşkanı'na benzetiliyorsun bir yandan da.
Ama yani 4 yaşındasın.
<laughs> Ben 4 yaşın hayır ben
<laughs>
Ama mesela 4 yaşında şeye takmış.
Turgut Özal değilim falan.
Ben bir sağ tarafına benzetiyorum. <laughs> Ben Turgut Özal değilim.
Ben sol tandanslı bir çocuğum.
Fenerbahçe'de doğdum.
Sonra abi bak bu da <laughs> sonra Turgut Özal'a benzememeye başladım yani büyüdükçe.
Orada evine gidiyoruz biz. Tarzımı değiştirdim bunun için sırf.
Sonra abi Tansu Çiller çıktı. Abi kurtulamıyorum. Tansu Tunçel, Çiller hep böyle anladın mı? Her yerde Tansu Çiller.
Eyvah. Eyvah.
Siyaseten hep bir tarafa bir eğilimim varmış.
Evet. Birisi dedi sen Ekrem İmamoğlu'na benziyorsun dedim.
Evet. Ah.
Şu an <laughs> susacaksın.
Deseydin.
Ekrem İmamoğlu gerçekten benzemiyorsun lan.
Ekrem
Hiç alakam yok
Hiç
İmamoğlu'na hiç benzemiyorsun
abi.
alakası yok.
abi. Ya gözlüklü herkese iyi oldu o zaman. Ekrem İmamoğlu yapıştır gitsin.
Yapıştır gitsin.
Öyle bir şey var mı? Ben Eva Mendes'e benziyorum falan böyle <laughs> çok iddialı.
<laughs> Aslında var bir, biliyor musun? Bir şey var, bir şey var.
Kanka yok. Hiç zorlama orayı. Hiç. Şu an ben burada konuğum diye beni övmek zorunda hiç değilsiniz.
Ekrem İmamoğlu'na sen şu açıdan hiç benziyorsun.
Ömürle seni çok benzetiyor.
Hiçbir umut vermiyorsun mesela bana. Yani hiç kusura bakma.
Hayatım boyunca aldığın en güzel haberlerin büyük bir kısmını ben verdim sana.
Ama en kötü haberlerin de büyük bir kısmını sen vermişsindir muhtemelen.
İş yok ya.
Beraber iş yaptığınız için. Bir düşün.
Çok kötü haber yani.
Senin güzel haberlerin içinde bir ama vardır.
Heh.
Abi işte ihtiyatlı olmak, Başak Burçluluğu.
Tamam işte böyle böyle yapıyoruz ama
Abi galiba sen etkilenmiyorsun. Yani sana güzel haber vermek de zor galiba. Yani seni mutlu
Abi evet, Volkan'ın
evet çok zor.
etmek zor.
bütün tepkileri aynı. Bizim Berk de öyledir biraz. Bak gerçekten bütün tepkileri aynı.
Dün geldi Berk ve evet.
Dünyanın en iyi haberini versen de aynı. En kötü haberini versen de aynı. Bir süre kalıyor yani.
Bak bu konuda annem bana mesela çok kızar. Çocukken bile bunun nazarını işittim. Şimdi Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi'ne yedekteyim. Bir de üçüncü tercihimiz var. 3 tercih yapılıyordu. O da işte atıyorum bilmem ne lisesi, tamam mı? Hani düşük puanlı bir lise ama. Ben arkadaşımla oyun oynuyorum. Telefon geldi. Dedi ki Hüseyin Avni'ye girdin. Tamam dedim falan. Abi bir kızdı, ben burada sabahtan beri bekliyorum sıralarda. Korku içinde. Ya kapıdan biri girse giremiyorsun diyor yani. Çünkü yedekte sonda falanmışım yani, anladın mı?
Aha.
Çok kötü geçmişti o sınav zaten. Tamam yani okey girdim falan. Hani bu sevinsene biraz falan. Ya tezahürsüzlük problemini ben çocuktan beri yaşıyorum. Kusura bakmayın yani.
İç tansiyonun da mı yükselmiyor yoksa yükseliyor ama tepki o kadar verebiliyor musun?
Tansiyonum yükselince daha anlaşılır oluyor da belki idrak edemiyorumdur.
Ya kadına kim bilir
Ha.
Olabilir.
neler yaşattın. Benim çocuğum problemli mi?
Eyvah.
Benim çocuğum psikolojik sorunlarım var. Neden benim çocuğum sevinmedi?
Bu yaşandı tabii, ben götürüldüm.
Pedagoğa alıp götürdü mü seni? Tepki veremediğin için mi?
Ah Nilgün teyze.
Tepki veremediğim için, pastel boyam olmadığı için.
Onun yerine pastel boya alsalardı seansından daha ucuza gelirdi gibi.
Evet. Bunu çok sonra anladılar.
Allah Allah.
Bana sormayı akıl edemedikleri için. Pastel boyam bitmiş.
Evet.
Hocamız da sert. O günde yapacağımız şey hayvan çıkartmaları getirmişiz.
Hı.
Herkes getirmiş çıkartmaları, ben getirmemişim. Önce pastel boyayla bir pastoral bir şey yapıyorsun. Böyle işte o ova, bayırlar, dağlar, çiçekler. Üzerine hayvanları yapıştırıyorsun. Ben pastel boyamı açtım.
Hı.
Yapıştırma çıkartmam da yok. Bir tane siyah, bir tane kahverengi boyam var. Başka hiçbir şeyim yok. Söyleyemiyorum öğretmene. Ben de gece simsiyah boyadım.
Üzerine kahverengiyle bir dağ çizdim. Dağın üzerine de beyaz bıraktım ay. İçine de bir tane kurt çizdim. Sim yaptım.
Tabii ki seni alıp pedagoğa götürürler.
Çok güzel oldu bu arada. Yani simsiyah gece bir dağ var. Üzerinde bir ay var. İçinde bir kurt uluyor.
Böyle
Başka
Tamam mı?
gözlerinde böyle sarı sarı falan yapsaydın.
boyan olmadığı için mi?
O kadar değil. Küçücük bir kurt çiz yani. Onun yüzünü böyle bir şey karaladım falan. Benzedi de kurta.
Böyle.
Sonra annem çağrılıyor okula.
Buradan anlam çıkarmışlar tabii bunlar.
Şöyle böyle çocukların yaptığı resimler var. Ortada benimki var böyle simsiyah.
<laughs> Aynen.
Kurt uluyor falan. Bir problem vardı. Şimdi boşanmışlar ya anne baba. Yani ona yoruyorlar her şeyi.
Çok düşünmemek lazım abi.
Abi bir sürü
Çok içini kazıdığın zaman halbuki senin boyan yok. Yani bunu...
biri gelip sormadı bana bu arada.
Peki
Bravo.
Pedagoglara gidildi, bir şeyler oldu falan. Sonra en son sordular niye böyle bir şey çizdin? Boyam yoktu dedim. Böyle bir şey oldu yani. Herkesin kendine kadar salak hissettiğini anladım.
Kaç seans gitmiştin?
Çok değil ya. Bir ya da iki öyle bir şey.
Peki mesela senin aklına şey opsiyonu gelmedi mi? Yani arkadaşımdan bir yeşil boya ödünç alayım falan değil. Sen elde avuçtakilerle ne yapabilirim?
Ya bir
akşam yapmış.
Aslında daha...
iki kişiden istedim. Vermediler. Böyle bir ben de sinirlendim yani, istemedim. Anladın mı?
Sen de gece ve kurt ve ay ve dağ.
Böyle bir evet. Aynen öyle. Bence yaratıcı bir çözüm getirdiğimi düşünüyorum. Ama tabii sonu benim için bir psikoloji noktasında bir şey oldu.
İlk teşhisini orada aldın diyebilir miyiz?
Dermansızlık. Perfectly normal. İlk teşhisim bu yani. Gayet normal.
Sonra teşhis aldın mı bu konuyla ilgili?
Yok.
Ben seni böyle bir terapiye falan, ben hayatımda hiç gitmedim bu arada.
Aa.
Hiç, sıfır.
Ben denedim de olmadı.
Aynen.
Ben bayağı...
Poliçenin promosyonlarını falan bile kullanmadım yani. O kadar hayatla barışık bir insanım yani. Hiç aklımın ucundan bir kere de ya benim galiba şu anda bir yardıma, desteğe ihtiyacım var demek gelmedi.
Bence bir insanın kendisinin bir şeye ihtiyacı olduğunu bilip bilmemesi de çok önemli değil. Senin için söylemiyorum bunu da etrafındaki insanlara sormak lazım. Bu adamın terapiye ihtiyacı var mı size diye.
Yo, evet, hak.
Çünkü genelde tamam bazı insanlar içe dönük kendine zararlı oluyor. Ama bazı insan da etrafına zararlı oluyor yani. Onunla terapi görmüyor. Ben çok mutluyum lan diyor ama etrafındaki herkes bezmiş mesela. O adamın terapiye gitmesi lazım.
Kendi perspektifimden değerlendiriyorum. Yoksa eminim böyle etrafımda ya bu adam gitsin bir destek alsın denebilecek dönemler olmuş. Olmama imkanı yok zaten. Öyle bir ihtimal yok.
İşte bence devlette şöyle bir birim olmalı. Mesela 3 kişi başvurup yakını olarak bunun terapiye gitmesi <laughs> lazım deyip zorla böyle yaka paça terapiye götürtmeli.
Hı hı.
Heyet raporu böyle bir şey olsa değil mi?
Abi yani...
<laughs>
Yok yani başvuracaksın abi. Yani bu adam manyak yani, anladın mı? Bu adamın toparlanması lazım.
İşte o herkes zaten yani. Bence o işte kendin fark etmediğin sürece istersen elinden tutup kapının önüne koysunlar. Yine orada alamazsın ki yani kadının anlattığı şey sana geçmemeye başlıyor bir yerden sonra. Sen ikna olmuyorsun. Çünkü işte kendi problem olduğunu düşünmüyorsun.
Caner'le çok tartıştık bu konuyu.
Evet.
O terapi sevdalısı, bir terapi sevdalısı olarak.
Ben de biraz öyleyim. Bir takım baş etme yolları var, metodları var. Onları gerektiği yerde, gerektiği dozda kullandığın zaman, yani işte kaçmak da bazen iyi bir metod olabiliyor. Yani her zaman şey denir ya işte sorunlarınızdan kaçmayın falan. Hayır, bazen de çok içine girmek ya da çok teslim olmak seni o girdabın içinde tutmaya devam ediyor. Bazen de Kaçma yöntemini kullanman gerekiyor filan. Yani hepsini böyle dozunda kullanmayı
Benim
Acaba ben hep
filan.
sıklıkla
kaçtım mı ya?
Evet.
Ben kaçmış olabilir miyim
kullandığım bir yöntem.
Ben çok az yapıyorum onu.
abi?
Ben genelde içinde kalmaya çalışıyorum ne yaşıyorsam.
Sen diyorsun ya belli bir takım duygularla baş etmeyi öğretiyor sana. Şimdi bu duyguları biz yaşıyoruz. Öğretilen bir metot yok.
Duygulardan kaçıyoruz bir kere. Ya öyle bir başta öyle bir şey var yani.
Yani bu böyle bir tedavi gibi para verip gitti, tamam eyvallah, yani günümüzde böyle bir şeye oturmuş ama aslında yani eğitimin bir parçası olmalı.
Ve çok pahalı bir yandan.
Yani eğitimimizin parçası olmalı.
Hı.
Mesela atıyorum benim hep söylediğim bir şey.
Hı. Rehberlik.
Üniversitelerde de abi eğitimin bir parçası olarak yani şirket kurmak, ortaklık yapmak gibi şeyin de öğretilmesi lazım.
Hı. Biriyle beraber çalışmak, ev arkadaşı olmak.
Evet abi. Aslında bunlar normalde kültür ama işte bu konuda çok kültürsüzüz biz ya.
İşte evet. Hı.
Nasıl abi tarih dersi üniversitede falan devam ediyorsa lisede aldığın dersleri bir şekilde alıyorsun. Bunları da alalım abi.
Bir derste insan olmak koyun ya.
Ha.
İnsan olmak.
Evet ya.
Konuş.
Üniversite birinci sınıfta sosyal bilgiler dersi olmalı.
İşte bence okulda öğrenilebilecek bir şey değil o zaten.
Vardı bizim.
Bir türlü yani ne kadar sen evet yani ailede bitiyor.
Ailede bütün.
Ailede gördüğün şeyi kopyalıyorsun.
Aile çok problemli bir kavram ya.
Abi evet.
Şey oldum. Galiba ben ne yaparsam yapayım, ne kadar düşünürsem düşüneyim bu çocuk için sadece bir travma olacağım.
Yani ileride terapistiyle seni konuşacak. Evet.
Evet yani her şeyi çok iyi yapmaya çalışsan da olmuyor.
Da olacak. Evet öyle. O da bir dönem ama.
Kayıtsız kalsan da olmuyor. Yani ne yaparsam yap olmayacak. Çünkü hepsinin kötüye gittiği.
Sana olmuyor gibi geliyor olabilir mi acaba?
Kesinlikle o bir dönem. Ben ilk terapiye gittim. İşte ailenizi hani biraz işte anlatın filan. Full yalanlamadayım yani. Hep şöyle bir moddayım işte. Ailemi konuşmaya gerek yok. Onlar çok iyilerdi. Yani her zaman işte sonsuz sevgi verdiler bana. Fakat sonra açılmaya başladıkça bendeki bir takım davranışların, kaygıların ya da işte mutluluğumun yani hayattaki giftlerimin de curse'lerimin de aslında şeyini açmaya başladık. Ama bu şey gibi değil. Annem böyle olduğu için ben de böyleyim. Allah onu kahretsin falan değil. Sadece bir dönem böyle bir hesaplaşma içine giriyorsun.
Bizim anamız babamız bilmeden bir şeyleri yanlış yapmışlar. Bunu doğru kabul etmişler. Ya atıyorum abi çocuğa şunu şunu yaparsan sana şunu vereceğim demek yanlış bir şey mesela. Tamam mı?
Evet, bunu şu an öğrendik ama yanlış olduğunu.
Ve ben bunu hala yapıyorum.
Yanlış bir şey olduğunu bile bile yapıyorsun. Ben de yapıyorum.
Yapmak zorunda kalıyorsun. Onu diyorum işte, onu diyorum. Yani toleransın yetmiyor iyi bir baba olmaya. Bir noktada yanlış yapıyor. Ya tamam işte abi tamam gidersen oraya sana çikolata vereceğim diyorsun. Ya yapıyorsun bunu. Çünkü beraber yaşamak için bu boşluklara ihtiyacım var. Bu boşluklar zararlı boşluklar. O yüzden eninde sonunda hata yap.
Ama sen de insansın.
Keşke hayvan olaydım <laughs> falan saçma sapan bir yerden.
Sen de insansın.
Ben 150 lira vereceğim diyorum abi sana.
<laughs> Çok güzel. Harika, sen daha iyi.
Timuçin şey tribine girdi. Üstünü başını çıkartmaya çalışıyor sürekli. Ben de abi her defasında diyorum. Şu an üstünü giyen insan sana 150 lira vereceğim. Ve giyiniyor. Sonra tekrar çıkartıyor. Yani ben sürekli 150, 150, 150, 150.
Çocuğu ucuza alıştırma. Ne olacak?
Abi.
Alırsın geri.
Kaşesini düş.
2000 lira vereceğim de, 3000 lira vereceğim de alırsın geri.
Artı KDV artı ajans komisyonu vereceğim. <laughs>
<laughs> Rüstörnü var.
Fatura istemezsen 3 vereceğim.
Rüstörnümüz var. Şimdi sen ona geri vereceksin ama bir <laughs> 500 lirasını.
3 yaşında öğrendi bunları.
Çocuğa daha geniş bir öğreti vermesi. Mesela al şu paranın, bak bunun %20'sini annene ver. %20'sini anneanneye ver. %20'sini de bana vereceksin. Ondan sonra bilmem ya böyle
Fatura kestireceğim çocuğa 3 yaşında.
fatura kessin.
<laughs> Post makinesi, şahıs şirketi hepsi.
Vergisini de zamanı gelince ödesin.
Ya da yapılandırabileceğini söyle ona.
Bak ne yap biliyor musun? Mesela çikolata alsın, tamam mı? Bir gün gel böyle vergi zamanı deyip çikolatanın hepsini al ve git. Anladın mı?
6 yaşında green card başvurusu yapıyor.
Evet.
Evet.
Sen nasıl 6 yaşında Bodrum'da oturma hayalleri kurdun bir Turgut Özal
Evet, o da
<laughs> Aynen.
olarak? <laughs> Abi bak gerçekten bize o kadar çok travma yaşattılar ki yani o dönemler tabii hiç tıbbi pedagojik ne yani bizim gelişimimizi mi şey yapacaklar?
Yok, pedagog yoktu ki, 4 tane vardı.
Pedagog yok. Şu an biz bir şekilde olduysak yani olduk mu bilmiyorum. Olduk mu ya?
yani görünen o.
Olmadık da ama yine yaşıyoruz bir şekilde.
Buradayız ve yaşıyoruz. Yani bir şekilde biziz yani. Olan şey biziz yani hani.
Biziz evet. Evet.
Şöyle bir baktım size acaba olmuş musun?
Yani kendiyle problemleri olan. Sen niye kendini hiç satın almıyorsun ya?
Ben nasıl bakayım abi?
Hiç mi sorunun yok kardeşim senin ya?
Yo hayır. Olmaz mı Aslı'cığım? Çok var yani.
Biz bir şekilde olduysak yani çok iyi iş çıkardığımız, çıkarıp çıkarmadığımızı bilmiyorum ama olduysak onlar da herhalde ya bunları da yaşamaları gerekiyor gibi de düşünüyorum. Evet.
Evet abi, böyle şey bir katarsis bölümü gibi bir bölüm oldu gerçekten. Böyle bir yüzleşildi ufak tefek.
Evet ya yani hakikaten.
Çok yüzeysel yüzleşmeler yaşadık.
Sen terapiye gidecek misin buradan onu söyle.
Gideceğim abi, gideceğim ama şu an yemekte geliyormuş abicim.
Tamam. Çok iyi.
Mesaj geldi. Geliyor.
Harika.
Hadi o zaman.
Birazdan zil çalacak.